Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Hocam, Murat Hocam. Bugün heyecanlıyız.
Hocam Murat.
Bugün Süper Lig'de biliyorsunuz, e, şöyle son hafta artık şampiyon belli olacak.
Evet.
Aşırı heyecanlıyız. Kalbimiz küt küt atıyor.
Evet.
Siz de aynı mısınız?
Hocam aynı valla e, iple çekiyoruz.
Of, bu akşam çok heyecanlı.
Geri... Aynen.
Peki hocam, şu an baştayken direkt söyleyelim buraları. Arkadaşlar kaçırmıyordur büyük ihtimal. Maçtan sonra bir yayın gelir mi gece mesela? on iki olur.
Evet hocam on iki.
on iki bire doğru.
Aynen o saatlere doğru gelebilir yani.
<clears throat> İyi, tamam o zaman. Şimdi hocam Bitcoin'le bir başlayalım.
Evet.
Bitcoin işte hani toparlayamıyor diyoruz. Böyle bir hani elli bir bine doğru gidiyor. Sonra tak tekrardan düşüyor. Şu anda ne durumdayız? Destek, direnç ve bizim beklentimiz ne? Bunları bir söyleyelim.
Evet.
Başlayalım hocam o zaman.
Hocam e, açıkçası şurada bir saatlik grafiği açalım Bitcoin'de ve elli bin dokuz yüz elli beş direncinin bizim için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani kaç kere iğne atıp iğne atıp aşağı iniyoruz. Üstünde kalamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var Bitcoin'de açıkçası. Ve aşağıda kırk yedi bin yedi yüz sekiz desteğimiz, daha önce söylediğimiz bizim, bizim birçok kez koruyucu meleğimiz oldu ve gene buraya iğne attık. Yukarı doğru gidiyormuşuz gibi gözüküyor. Ama Bitcoin, e, benim Bitcoin'de beklediğim hareket açıkçası şuna benzer bir hareket görebiliriz diye düşünüyorum hocam. Bakarsak yani. Şuradaki yaşadığımız harekete benzer bir hareket yaşarsak ben Bitcoin'de hiç şaşırmam. Onu söyleyeyim. Gayet de yakın gidiyoruz ve yani bunu yapıp eğer yukarı doğru vurursak, yani o yüzden ben Bitcoin'den bir küçük bir dip daha bekliyorum. Belki de o dip bu kırk yedi bin yedi yüz sekiz olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü buradan güzel bir tepki aldığımızı görüyoruz açıkçası. Yani bu dip burası olursa ya Bitcoin'de gene benzer bir şekilde buraya da günlük grafikte bakarsak açıkçası şurada bir ikili dip göreceğiz yani. Net bir şekilde hocam bakın ikili dipimizi yapıp tepeye doğru gidebilirmişiz gibi duruyor. Açıkçası zaten piyasada kötü haberler de kesilmeye başladı hocam. Biliyoruz ki. Ve e, artık biraz daha toparlanma sürecine girmişiz gibi geliyor bana ve genel piyasalarda da bir güzellik var.
Evet evet.
Bir sıkıntı yok genel piyasalarda. Nasdaq olsun, Dow Jones olsun. Yani baktık dolar endeksi aşağı doğru gidiyor. Bir sıkıntı yok. Yani bir dominansa bakalım. Dominansımız da aşağı doğru gidiyor. Altcoin'ler için sıfır sıkıntı. Gene klasik olan yani kırmızı kırmızı, küçük yeşil kırmızı kırmızı aşağı doğru gidiyoruz.
Çok güzel.
R S I'de diplerde zaten dominansta.
<laughs>
Yani paralar altcoin'e akmaya devam ediyor. Şimdi Bitcoin toparladım, altcoin'ler hemen kendine geliyor. Ya o yüzden şu anda piyasa çok kötü diyemem ama Bitcoin'de dediğimiz gibi belki de bu ikinci dibimiz, o beklediğimiz ikinci dip hocam. Yani belki de bu bölge olabilir, yani kırk yedi bin yedi yüz olabilir gibi duruyor.
Evet hocam.
Yani şu anda da piyasada genel olarak ekstra bir sıkıntı yok hocam. Ya kötü bir haber çıkmadığı sürece, manipüle etmedikleri sürece açıkçası.
Yani hafta içi ben artık toparlanmanın daha sert bir şekilde, yani elli beş bine doğru bir sert şekilde en azından elli üç bin beş yüzün üzerine doğru gideceğimizi düşünüyorum artık.
Evet.
Olması da gereken bu.
Evet, ben de sert hareket bekliyorum açıkçası ve bugün inceleyeceğimiz altcoin'lere geçelim hocam.
Evet hocam.
Hatta geçmeden önce bir evet.
Hocam ilk önce bir aynen şu X V S'nin bir airdrop'u ile ilgili Binance bir açıklama yaptı. Neymiş ne değilmiş belli bir düzeltmeler var aslında.
Evet.
Bunu bir değinelim.
Hocam biliyoruz ki X V S'nin, e, Binance'in bunu desteklemesini bekliyorduk zaten birçok kez dedik ve bunu desteklediğini açıkladı. Bunu açıklamasıyla beraber X V S'de sert bir yükseliş oldu. Açıkçası piyasa düşerken yüzde otuz yüzde kırka varan bir yükseliş yaptı X V S. Ve şu anda yüz on beş dolarlardaydı en son baktığımda. Ve Binance diyor ki, e, biz diyor, e, saat kaçmış burada mesela, e, dört on sekiz diyor U T C, yani Türkiye saatiyle yedi on sekizde ekran görüntüsü alacak elimizdeki X V S'leri ve bir X V S'ye bin V R T oranında, e, V R T airdrop'unu dağıtacak diyor. Tabii ki bizim, e, açıkçası ben yani airdrop'a kadar fiyatın yükseleceğini düşünüyorum ve yükselince, e, satmayı düşünüyorum açıkçası hocam. Yani airdrop'u beklemeyeceğim ben. Çünkü airdrop'tan sonra sert düşüşler olabiliyor. E, ya da onu beklerseniz airdrop'tan sonra ne yapalım? E, belki çıkacak coin'in de değeri var deyip satmazsınız. O da size kalmış. Yani, e, X V S durum bu. Yani açıklama geldi. Tarihi de söylediler. Hangi oranda ne kadar dağıtılacağı da belli oldu açıkçası. Yani bir de şu-
Hocam ekstra bir de şöyle bir durum var aslında. Hemen aşağıda görüyorsunuz siz de. X V S için yatırıma çekmeler, e, altı otuzda, on beş o, e, ayın on yedisinde altı otuzda duracak.
Evet.
Yani ondan sonra yedi on sekizde bu işte görüntüler alınmaya başlayacak. Ona göre arkadaşlar saate dikkat etsin zaten. Bunu da hemen söylemiş olalım.
Evet hocam, katılıyorum. Aynen öyle. Ve yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. V R T şimdi, e, Binance destekliyor diye V R T'yi listeleyecek diye bir şey yok. Burada yazıyor zaten. Yani, e, garanti etmesi de zaten, e, kendi iç politikasına göre şey yokmuş yani böyle bir şey Binance'de. O yüzden ya V R T airdrop'una katılacak ama V R T kesin, e, yayınlayacak mı dersek, listeleyecek mi dersek öyle bir garanti yok diyelim ve isterseniz coinlerimize geçelim.
AVAX'ın başlayalım. Ne diyorsunuz?
AVAX'la başlayalım hocam. Yani çok sağlamdır açıkçası şu anda Bitcoin'in bu düşüşünde ve AVAX, e, gayetten yani gayet şey yani demiştik hocam zaten buralarda artık AVAX çok gerildi, yukarı doğru bir hamle bekliyoruz. Ya Bitcoin engellemesi tepeye gidecek yani AVAX kırk sekiz dolara gidecek. Fakat Bitcoin her yükseldiğinde önüne bir engel koyuyor ve AVAX'ta gördüğümüz net bir şekilde R S I'de düşen bir trend var. Ve bu trendin kırılımıyla beraber açıkçası yani şu bölgede şu anda gene trendi deniyor. Yani bu trendde böyle bir kırılım gelirse AVAX'ta sert yükselişler başlayabilir. Onu söyleyeyim. Ve, e, hocam açıkçası burada omuz baş, e, kaş, omuz, e, sağ baş her şeyi görüyoruz burada.
<laughs>
Ve, e, hocam burada bu, e, gerçekleşirse açıkçası yukarı doğru sert patlama, e, beklediğimiz patlama gelecekmiş gibi gözüküyor kırk sekiz dolara doğru net bir şekilde. Ve bu otuz dokuz dolar direncini kırarsak ben, e, bu hareketi bekliyorum hocam AVAX'tan açıkçası. Hem R S I kırılımı, evet.
Hocam yani kısacası şöyle. Evet, hem R S I kırılımı, hem düşen trendin kırılımı, hem bu, e, omuz baş omuzun kırılımı, hem de otuz dokuzdaki bu kırmızı olarak belirttiğimiz direnci kırılımı. Yani bunlar gerçekleştiğinde AVAX sert bir yükseliş tekrardan kırk sekize doğru bir yolculuk alabilir gibi gözüküyor.
Evet, bu anda öyle geliyor hocam. Yani AVAX'tan beklentimiz var. Zaten birçok kez de söyledik yayınlarda AVAX güzel duruyor, güzel duruyor diye. Bakarsak bu yeşil alanımız destek bölgemizde, e, şöyle pardon. Şöyle büyütelim biraz da net görünsün. Yani bu alan kaç? otuz bir ile otuz dolar arasından bakarsak her zaman dibin alındığını görüyoruz. Yani bu bölgeyi koruyor AVAX destek olarak. Bu çok önemli.
Hocam bu çok önemli.
Evet.
Burayı koruyoruz. Yukarı doğru gidiyoruz. Hedefler güzel. Yani kırılım gelirse AVAX'ta patlayacakmışız gibi bir görüntü var açıkçası. Onu söyleyeyim.
Hocam bir ontoloji yap o zaman geçelim.
O zaman bir ontoloji yapalım. Ontoloji her zaman isteniyor. Çok seviyorlar hocam ontolojiyi ya. Ben de severim.
Ontolojiyi de toparlayamadı yani. Bitcoin'le aynı gidiyor.
Babasını da severdim.
<laughs>
Hocam ama ontolojide de açıkçası bakarsak R S I'de düşen trendimiz devam ediyor. Ve R S I'de çok diplerde olduğunu görüyoruz. kırklarda ontoloji ve, e, trendin kırılımının artık gayet yakınlaşmış. Bunu görüyoruz. Yani ko-, e, e, Bitcoin toparlarsa ben çoğu altcoin'de sert hareketlenmeler görecekmişiz gibi geliyor ve bu da ontolojide buna dahil ve ontolojide önemli olan bu destek bölgemiz bakarsak iki sıfır sekiz şu anda kırmızı direnç, e, bölgemize dönüşmüş. Buraya yani bunu desteğe çevirelim açıkçası bu bölgede. Yani şu anda buranın üstünde kalması gerçekten çok önemli. Burayı nasıl koruduğunu görüyoruz ontolojinin. İğne attı. Burada korumaya çalışıyoruz. Burada korumaya çalışıyoruz. Burada indik, hemen toparladık. Bakın burada iki kez daha iğne. Yani bu bölgeyi koruyoruz ontolojide. Bu gayet güzel. Onu söyleyeyim. iki sıfır sekizde kalmamız çok güzel. Önemli bir destek bölgemiz burası. Burayı kaybetmemiz ilk hedefimiz olması gerekiyor. Ve ontolojide artık üç dolar ve şu iki sıfır sekiz arasında açıkçası hocam ben yani şu bölgeye bakarsak hocam yani net, e, çok sert hareketler görüyoruz. Yani bu bölge ontolojinin iki sıfır sekizin üstünde ne zaman kalsa sert hareketleri görüyoruz. Tepki aldığı bölgede gayet, e, her zaman gördüğümüz olan bu iki altmış iki elli bir arasındaki bölgeden tepki aldığını görüyoruz. Ve, e, buranın üstünde kapanış yapamıyoruz açıkçası, e, biz bir günlükte. Böyle bir sıkıntı var ontolojide. Ve ontolojiye dediğimiz bu açık açılan kanalımız, yani ayrı kanalımız ayırmışlar hocam. Yani buradan da bakın ayrı bir trendimiz daha var, yükseliş trendimiz. Bunlar gayet güzel, onları söyleyeyim. İki tane güzel desteğimiz var. Bir burada desteğimiz var, bu desteğimiz var. Ontoloji gayet güzel, onu söyleyeyim. Ama yukarıdan da gelen bir, e, direnç trendimiz var bizim ve buraya gene iğne attığımızı görüyoruz. Burada iğne atmışız. Burada takılmışız, burada takılmışız, buralarda takılmışız. Ontolojiye durum bu. Ama artık üç dolara doğru önümüz daha açık. Ben, e, Bitcoin toparlamasıyla beraber ontolojinin büyük oralara patlama yapacağını düşünüyorum hocam.
Hocam aslında bu Mayıs ayının ilk haftasında rally bir çıtırından ben geliyorum. Bakın bunlar benim rally sinyallerim diyordu.
Evet.
Zaten bizim söylediğimiz coinlerde de yüzde yüzden hani daha fazla da yükselişler olmuştu. Ardından Bitcoin düşüşü geldi. Ama bu düşüşle beraber dominans artık kırkın altına gidiyor. Ben söyleyeyim şahsen bu kadar e, kurumsal yatırımcının olduğu ve Bitcoin'e aşırı güvenin olduğu piyasada dominansın bu kadar düşeceğini ben düşünmüyordum açıkçası.
Evet.
Bunu da söylüyordum aslında. Hani maksimum kaç olur? kırk üç kırk dört seviyeleri diye düşünüyordum. Şu anda kırk seviyelerindeyiz ve hani otuz beş otuza doğru gidiyoruz. Her şey şu anda güzel. Bitcoin toparlaması ya ben de aynı şekilde neredeyse çoğu altcoin'de ki Ontoloji gibi sağlam bir altcoin'de de kesinlikle sert yükseliş artık yani gelmesi e, gerekiyor.
Hocam şu üç dolar hedefimiz artık. Şuraya bir görelim açıkçası.
Evet, üç doları bir görelim.
Ve X R P'ye geçelim hocam. X R P şöyle bir durum var benim X R P'de beğendim.
X R P.
Grafiğe gelmeden önce X R P, e, mesela Elon Musk dedi ki Bitcoin çok enerji tüketiyor. Fakat Ripple, e, en az enerji tüketen altcoin açıkçası, yani piyasada iyi yer edinmiş altcoin'lerden biri. Yani bunu dikkat edilmesi gerekiyor. Belki yarın gün bir anlaşma gelebilir mi? Gelebilir. Niye gelmesin? Çok az enerji tüketiyor çünkü Bitcoin'e, e, nazaran. Yani böyle bir anlaşma yaparlarsa ve X R P'den sonra da Dogecoin var en az enerji tüketen. Ve zaten bununla ilgili de bir tweet attığını biliyoruz. Dogecoin'le ödeme falan filan. Yani bu amaçsız coin'i bir amaca kavuşturacaklarmış gibi duruyor artık.
Evet abi, maalesef öyle.
Evet, onu söyleyeyim. Ve X R P'nin grafiğine bakarsak net bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Yani burada kaç kere takıldığımızı siz de görüyorsunuz. Yani bu trendin kırılması demek, e, X R P'nin yükselişlerin başlayacağını, e, gösterir. Yani bu trendi takip etmemiz gerekiyor. Hocam X R P'yi şimdi alayım mı diyorsanız yani bu trendi takip edebilirsiniz. Ve X R P'de, e, R S I'de de net bir... Bir dakika hocam hapşuracağım.
Ne oldu hocam?
Hocam hapşurdum da. Evet.
<laughs> Çok yaşayın.
<laughs> Hep beraber.
Padişahım çok yaşa. Hocam çok yaşa. <chuckles>
X R P'de hocam, e, bakarsak R S I'de net bir düşüş trendimiz var. Yani çoğu coin'de bunu görüyoruz bu zamanlarda ve bunlar da şu anda, e, bugün baktığımız avax olsun, Ontoloji olsun, X R P olsun hep sağlam coin'lerdi ve hepsinde de benzer grafikler. Bakın, e, kaç kere vuruyor dönüyor, vuruyor dönüyor. Buranın kırılımı. Bakın, e, o iki tane takip edeceğimiz bölge var şimdi net bir şekilde hocam. Bunu görüyor muyuz? Görüyoruz. Bu trendimiz bir.
Evet.
E, bu trendimiz iki. Bu trend, bu iki tane de kırılım gelirse o X R P der ki, e, ben artık gidiyorum der açıkçası. Bunları takip etmek gerekiyor. Ve X R P'nin bakarsak düşüşlerde bir kırk birimize önemli destek bölgemiz olduğunu söylemiştik. Yani buranın kırılımını yapmamız lazım demiştik. Buralarda görüyoruz kaç kere destek olmuş. Gene tutunmaya çalışmışız. Tutunamamışız. Fakat şimdi dirence dönüşmüş bizim için. Bunu da net bir şekilde görüyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani iki tane önemli direnç var X R P'nin önünde. Yani bakın burada kaç kere iğne atıyoruz, çıkamıyoruz üstüne. Şu bir kırk biri kırıp X R P'de bu trendi de kırarsak, bu trendin kırılımı gelirse yani çok güzel bir bize onay verir açıkçası. Yani çok güzel bir setup olur bizim için. Der ki X R P'de masaya girebilirsin der hocam, haksız mıyım?
Hocam haklısınız. Eğer bu, e, analizle ilgili bittiyse ben de bir iki haber söylemek istiyorum bu, e, piyasanın ne denir belalı çocuğu X R P hakkında.
Evet. Evet.
E, on dört Mayıs diyorduk. on dört Mayıs'ta belli açıklamalar gelebilir diyorduk. Bu açıklamada hocam, e, Ripple şöyle bir şey yaptı. S E C'in Ripple'ın savunması vardı hocam tabii. Şu zamana kadar dava vardı, savunmasını vardı.
Evet.
Bu savunmayı, e, reddetmeye yönelik önceki girişimlerinde Ripple'ın açıklamalarını yanlış alıntı yaptığını iddia ediyor.
Hmm.
Ripple diyor ki hani S E C benim açıklamalarımı, e, yanlış bir şekilde alıntı yaptı. Yanlış bir şekilde sundu diyor. E, ama ancak hani bu tarz davalarda daha önceden böyle bir ihbar eksikliği, işte, e, yanlış alıntılama gibi sonuçlardan hiçbir şey çıkmamış. Böyle bir durum da var.
Evet.
Yani bu dava hocam gitgide uzayacak gibi gözüküyor. E, yani yıllar sürecek galiba hala. Ama hani her gelen yeni haber, e, Ripple'a daha güven tazelenmesini sağlayacak ki Ripple'ın bu sağlam direnişi, geri adım atmaması zaten bence bu güveni, e, yatırımcılarına şu anlık sağlıyor.
Evet.
Zaten nerelerden geldik buralara biliyorsunuz. Yani Ripple'da şu anda teknik analizin artı bunlar vardı. Bunları da bir söylemek istedim.
Evet, yani önemli haberler hocam coinleri hep etkiliyor zaten. Bu haberleri takip etmezsek bu piyasada olmaz zaten. Yatırım yapıyorsak haberlerine de bakacağız. En çok onlar etkiliyor fiyatı. Onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Ee, hocam ben Chiliz'e geçtim. Ee, isterseniz Chiliz'e devam edelim.
Tamam hocam geçmişken bir bakalım yani. Chiliz yoktu listede ama olsun zaten dediğiniz yerden kırılım yaptı. Onu da bir söylemiş olalım.
Ha, evet. Hocam Chiliz'de, e, bakın piyasa düşerken Chiliz nasıl kendini yukarı attı görüyor muyuz?
Ben e, Chiliz'i yayında da baktığımızda her seferinde diyordum ki e, hocam yani bu trendimizin çok önemli olduğunu R S I'deki bu trendimizin çok önemli olduğunu söyledim. Dün de grupta Arman sormuştu bizim Chiliz'cimiz. Ben bir daha hapşıracağım.
Hocam çok yaşayın hocam. Sıkıntı yok. Buraları bunlar insanlık yani hocam.
Ah, tamam hocam, mikrofonu kapatıp öyle hapşırıyorum.
Hapşurmak normal.
Evet.
Yok hocam duyduk biz de arkadaşlar duyduk hep beraber.
Şimdi şimdi Chiliz'de hocam düşüş trendi <laughs> ben gene
<chuckles>
tamam hapşırıyorum. Evet. Hocam Chiliz'de düşüş trendimiz.
<chuckles> Hocam durun bırakın içinizi. Ne oldu? Sizde de böyle alerji falan mı yoksa hasta mısınız?
Yok hocam ya, burnumda şu, bir sıkıntı var. Evet, <laughs> devam edelim.
<chuckles> Tamam.
Chiliz'de düşüş trendimizin kırılımını görüyoruz net bir şekilde. Bunun önemli olduğunu söyledik. Bakın kırdı burada. Burada pullback yaptı. Vurdu buraya trende bir daha. Trendi onayladı bizim için Chiliz. Bu önemli. Onayladı, artık yukarı doğru gidiş için hazırlığını yapıyor. R S I'de kırılım geldi. Bakın kırılım burada geliyor. Görüyor musunuz? Şu bölge bizim kırılım bölgemiz.
Görüyorum.
Bakıyoruz bu bölge. Kırılım geldi. Yeşil bölgeden destek aldık. Yukarı vurduk. Chiliz gayet güzel. Ya düşüş bu şu an piyasanın düşüşünde Chiliz'in bu hallere gelmesi aslında Chiliz yatırımcılarını bir nebze mutlu etmiştir bence. Çünkü piyasa düşüyorken onlar biraz üzüntüye düşmüştür. Eyvah gidiyoruz sıfır otuz beşlere. Eyvah gidiyoruz sıfır otuzlara demiştir.
<chuckles>
Fakat Chiliz'de bu durum olmadı ve kendini toparladı bu düşüşte açıkçası. Bu yeşil alanımızdan çok güzel tepki aldığını görüyoruz. Bakın burası alım bölgesi dedik Chiliz'de. sıfır kırk iki sıfır otuz dokuz arası. Buraya her inişte diplerin alındığını görüyoruz ve gene alındı ve gene Chiliz'i yukarı taşıdılar biraz daha. E Chiliz'de tabii ki biz haberler de bekliyoruz. Bu haberler gelince Chiliz zaten gayet güzel yerlere gidiyor. Chiliz'de en önemli bölgemiz sıfır elli sekiz direncimiz olduğunu biliyoruz. Sert hareketler yapmamızın başlayacağı yer diyoruz. Yani Chiliz'de şu anda e, sakin kalıp takip etmek en iyisi bence. Güzel bir kırılım geldi açıkçası. Trend kırıldı. Bir dönüşüm de gelecektir bence. Yani Chiliz gayet hoş duruyor hocam. Onu söyleyeyim.
Evet hocam biliyorsunuz zaten yazın Eyüpspor olayı da vardı.
Evet, evet. E-Spor'da gelirse bu iş biter.
Mi- <chuckles> Evet hocam S X P. S X P'yi seviyoruz ya.
Ve S X P. Hocam S X P'yi seviyoruz. Düşüş, düşükken yakalıyoruz. Çok güzel yükseldi. Bakar mısın? Şu yükseliş çok güzel ya. İki günde nereden nereye geldi yani. Şuraya bakarsak bir harbiden bir haftada gelmiş. Bir haftada yüzde iki yüz, yüzde yüz.
<laughs> İki gün hocam ne iki?
İki gün evet. Yani çok güzel yükseldi.
<chuckles>
Ve Chiliz şimdi bunun, e, düzeltmesini yedi biraz. Şuralarda yedi. Ve burada artık ben şu dört kırk yedi desteğimizden dönmesini bekliyordum. Onu söyleyeyim Chiliz'in. Fakat Bitcoin'in bu düşüşü Chiliz'i çok kötü vurdu hocam. Ya Chiliz diyorum. S X P'yi.
S X P.
Yani böyle sağlam coinleri Bitcoin düşüşü kötü etkiledi ve S X P'de şu anda bir toparlanma hareketi göremiyoruz açıkçası. Zaten burada bir düşüş trendimiz vardı. Ya bu trendimiz, e, şu anda onaylanmış bir trend çünkü üç dört kere vurduğumuz bir trend ve önlerde bir beş direnci var. Önemli direncimiz. Burada kurtulamıyoruz. Ya Chiliz'de şu anda bir boğukluk var. Onu söyleyeyim hocam yani.
Hocam S X P hocam.
Pardon, S X P'de bir boğukluk var. Ve, e, burada mesela dört kırk yedinin de şu anda önemli bir direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. İki tane önemli direnç. Düşüş trendimiz. Ya S X P şu üçlü belayı kırarsa tak tak tak. E, coin'inin bir tanesi çat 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 diyorum bunlara. Yani şimdi S X P'de bunların kırılımını bekleyeceğiz.
<chuckles>
Bunları söyleyeyim. Bu bölgelere geçersek S X P'de hedefimiz bize on dolar bölgelerini gösteriyor açıkçası. Yani burada R S I'mizde aşağı doğru da bir trend var. Bu trendin kırılımını da bekleyebiliriz. Hocam yani bu on dolar nereden çıkıyorsa şuradan bir bakarsak belki Fibonacci de bize on doları verebilir. Yani daha önce yayınlarda on dolar hedefimizi işaretlemiştik zaten. Şuradan bir bakarsak bize Fibonacci'mize diyor ki on dolar bizim üst hedefimiz şu anda.
Yani bu bölgenin
Evet, zaten orada kı- kademe kademe hocam hedeflerimizi de gösteriyor. S X P zaten bizim hani uzun vadede bence sepette tutulması gerekenlerden bir tanesi.
aynı.
Ama bu aralar hani yaptığı kısa süreli sert yükselişlerle böyle al satı da biraz döndü S X P. Uzun vadede ben kesinlikle çok farklı yerlere geleceğini düşünüyorum yani.
Evet, katılıyorum hocam, ben de aynı şekilde. S X P çünkü piyasa değer olarak da çok yüksek e, bir coin değil. İyi bir, bir hacim, iyi para girerse S X P çok güzel yerlere gelebilir. Yani S X P'de dikkat etmemiz gereken yerler bu arkadaşlar. Yani beş direncimiz önemli, dört elli direncimiz önemli. Şu anda kısa vadedeki desteğimiz iki, dört yetmiş yedinin altına kırmamamız. Yani dörte üç elli iki pardon. Yani bu bölge bizim için önemli olacak ve dört direnci, dört on sekiz bölgesinde ufaktan bir çıtırdan bir direncimiz var diyelim. Diyebiliriz. Yani, e, S X P'de durum bu açıkçası. Yani önemli bölgeler var kırmamız gereken. Buraları kırarsak uçarız, onu söyleyeyim ama. Yani yakın takipte olmak gerekiyor hocam.
Evet hocam.
Yani bu kırılımlar gelirse S X P'de güzel günler yakın diyebiliriz.
Evet hocam ya bugün şimdi şöyle bir baktım. X V S, AVAX, Ontoloji, S X P, X R P, Chiliz.
Evet, altı coin.
Gayet güzel. Ee, hani dünkü olmayan yayını aslında bir şekilde telafi etmiş de olduk.
Evet.
Bayağı en istenen coinlere şey yaptık hocam, incelemiş olduk. O zaman çıtırından kaçalım.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Hocam arkadaşlar kendilerine mükemmel baksın. Akşam umarız çok güzel bir maç olur. Ee, inşallah şampiyon Galatasaray'ım olur. Ee,
<laughs> Hocam biz olduk bile. iki sıfır oynandı.
e, bakalım bakalım.
Göztepe'yi yendik.
Evet, göreceğiz göreceğiz.
Hadi bakalım.
Ben rüyamda gördüm. Ee, Beşiktaş dakika seksen beşte gol atıp iki bir yeniyor Göztepe'yi ama bakalım. Evet, hepinize hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>
Ee, sağlıcakla kalın. Ee, iyi akşamlar diliyorum.
Çıtır hafta sonları.
Çıtır hafta sonları üç, iki ve bir.
Şükür.